Bir bakışımla öldürdüm, gördünüz mü iskeletleri? Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir serüvenimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Kadife lütfen bir yere ayrılma. Şimdi şuradaki kemikleri toplayalım ve biz bakın. Bu bir işaret bizim için. Kadife sen burada bekleyebilirsin. Zaten yatağımız burada. Ayrılacağını düşünmüyorum. Kendine düşünüyorsan eğer suya atlamazsın bence. Biz burada en son hatırlıyorsanız bir tane kurt köpeği görmüştük. Kurt görmüştük daha doğrusu. Şimdi onu evcilleştirip kendimize alalım ve yeni bir arkadaşımız olsun. Bize bu yolda yoldaşlık etsin Kadife ile beraber bana. Şimdi eğer uzaklara ayrılmadıysa bu civardaydı. Şurada mı? Yok değil. Aha! Gördüm. Gördüm seni. Umarım iki tane kemiğe seni gidi senin. O kadar şirinler ki. Ama içimdeki şeyi öldüremezler asla. Bu vahşi, vahşi insan. Çünkü vahşi doğadayız şu anda. Yoksa başka türlü hayatta kalamayız. İyi niyet yok. İyi niyet göstergesi yok. Değil mi? Ha? Sen var ya bir tanesin ya. Gerçekten bir tanesin ya. Bir tane kemiğe benim dostum oldun ha. Ama bu kadar güvenme bak kimseye. Bana güvendin. Ben doğru insanım ama herkese bana güvendiğin kadar güvenme sakın. Anladın mı Kemik? Senin adın Kemik olsun. Adını Kemik koyacağım. Çünkü bir tane kemiğe doydun. Tok. Tok mu koysak? Tok gözlü. Yok, Kemik olsun adı. Kemik buraya gel. Ama kemik dedim diye kemik gibi olmayacaksın, tamam mı? Bak bunlar sana vereceğim ilk yiyecekler. Bak sana neymiş bu? Beef veriyorum bak sana. Aferin, aferin. Tamam. Yani cılız olmayacaksın. Kemik, adın kemik diye cılız olmak zorunda değilsin. Kemiğin gücünden al adını, anladın mı? İnceliğinden alma. Sen oturuyor musun orada? Yok. Sen orada bir şeyler yapıyorsun ama neyse, gel bakayım. Benimle gel. O kadar seviyorsun ki beni. Her yerden belli ediyorsun bu kalplerle beraber. Bir tane ya. Sen gerçekten bir tanesin ha. Bak. Sakın benim içime işleme, tamam mı kemik? Hadi gel. Şimdi Kadife neredeydi? Gel kemik. Kemik. Gel oğlum. Tamam. Biz şimdi Kadife'nin yanına gideceğiz, tamam mı kemik? Seni onunla tanıştıracağım. Beni sevdiğin kadar Kadife ile sevmeni istiyorum, tamam mı? Çünkü sen yokken o vardı. Sana bunu doğrudan demek istemezdim. Ama artık bu tarz kelimeler duyman gerekiyor. Çünkü burası vahşi doğa. Anladın mı kemik? Anladın mı diyorum kemik? Tamam. Adamsın. Adamsın sen. Gel bakayım. Bir de havlarmış oradan anladım diye. Buraya gel. Buraya gel. Kadife.
Kadife gel, gel buraya, utanma. Gel, o da bizden. Tamam, sana göre devasa bir şey olabilir ama o da bizden yani. Kadife. Evet, Kadife birazcık utangaç maalesef. Bak. Kadife, kemik. Kemik, kadife. Ama daha baştan bu kadar utangaçlık yapacaksanız biz anlaşamayız arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Dur. İlla zorla tanıştıracağım. Bak. Birbirinize dikkatli bakın. Tamam. Sen kadifesin. Sen de kemiksin. Bence önce <laughs> sizin kim olduğunuzu size tanıtsam daha doğru yani. Şimdi şuradan yatağımızı alalım ve karşıya geçmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Haritamız nerede? Haritayı da alalım. Haritayı da şöyle alalım. Şimdi bu arada biz bu etleri pişirsek çok daha mantıklı olur ama zaten şu an için elimizde şey var. Ne derler ona? Pişmiş patateslerimiz var. Bunlar bizi bayağı idare eder. Buradan şimdi bazı şeyleri bırakmamız lazım ama ben önemli olan şeyleri kadifenin üzerine bırakacağım. Mesela ne önemli bunlardan? Mesela deri benim için önemli bir parça, malzeme. O yüzden deriyi bıraktım. Yatak da aslında çok önemli. Yatağıdır alalım elimize. İleride bir şey mi gördüm? Ha, kaplumbağa varmış. Tamam. Yatağımızı alalım. Aldık değil mi? Aldık. Yatağı hatta şöyle yakın kumun olduğu yere mi koyayım? Nereye koyayım? Torç da lazım bize. Tamam, yatak burada kalsın ya şimdilik. Hadi gel gidiyoruz Kadife. Biz buraya yol yaptık mı? Yapmadık. Biz buraya önce yol yapalım. Öyle gidelim. Orada ne var bu arada? Çiçek var. Çiçek bırakmış. Tamam, sorun yok. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Elimize kum taşını aldık biliyorsunuz ki. Kadife buraya gelir misin acaba? Bak kemik, dikkatli ol ha. Sakın suya düşeyim deme. Hayır kemik. Neden? Sen yüzersin ama ya. Ben sana güveniyorum. Baloncuk falan çıkarıyorsun ama. Boğulmuyorsun değil mi kemik? Buraya çık. Heh. Biz sana bir şeyler yedirelim yine de yani eğer... Bakayım kuyruğunun kısalığından belli olur aslında. Tamam, sen otur bence burada biraz. Tehlike yapmaya gerek yok. Ondan sonra beraber geçeriz zaten karşıya. Bak izleyeceğin yol bu bak. Senin kadar yol yani. Bak benden daha büyük bir yol. Bence başarırsın diye düşünüyorum. Doğru mu? Bakalım ikimizden bak. Ben daha büyüğüm yani sana göre. Ben buraya gayet rahat sığıyorum. Şimdi... Heh. Seni gidi seni. Dur bekle. Şey almadan gitmiyoruz tabii ki de Kadife'yi. Kadife yani nerelere gittin gene gel. Bak sen hep geriye gidiyorsun ama orada bir sevgilin falan mı var, eski aşkın? Nerede zıplamaya başladın hayırdır sevgili deyince? Allah'ım ya gel.
Şimdi düşme sakın, sakın düşme. Kalk bakayım kemik. Ben düştüm. Gel. Kemik gel oğlum. Geliyor musun? Kemik. Heh, aferin sana. Aferin oğluma benim. Evet, bizi çok zorlu bir yol bekliyor. Hala şu suları aşamadık maalesef. Şimdi bekle burada Kadife. Bir yere ayrılma. Korkmayın abi, bu kaplumbağadan da size bir şey yapmaz. Aslında buradan yürürsünüz ama neyse. Biz yine de döşeyelim. Hazır elimizde varken malzeme. Kadife dur, gelme. Hemen gelme Kadifeciğim. Bekle. Kemik. Kadife diyorum. Biraz nefes alalım. Geri kalanı yeterli olmaz. Dur şöyle yapacağız. Bir saniye. Gelme sakın bak. Ya kemik. Ama sen yüzme biliyorsun ya. Aynen, sendeki bir sıkıntı yok bence. Şunları bırakalım. Yok, bunlar bize pek <laughs> fayda etmedi maalesef. Karşıya geç bari gelmişken. Ama bak bunu koyamıyorum. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Yavrucuğum. Heh. Çık gel buraya. Gel, gel buraya çık. Gel buraya. Bekle burada. Heh. Boşuna silkelenme yani. Birazdan bir de atlayacaksın zaten yani. Boş boşuna kendini kuruluyorsun. Elimizde malzeme var mı fazladan? Yünler işimize yarar mı? Çok da sanmıyorum ya. 6 tane yün var burada. Şimdi o bir tane o yünler kalsın şimdi. O kadar da hepsini harcamayalım. Tamam. Kadife gel. Buradayım Kadife. Bir karnımızı doyuralım. Senin karnın aç mı? Kadife. Bak elmamız var yanımızda, merak etme. Ben hepiniz için yanımda yiyecek getirdim. Tamam, senin karnın tokmuş. Şimdi haritayı bir yandan elimize alalım. Harita, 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 harita burada. Bakalım. Gayet doğru ilerliyoruz. Akşam mı oluyor yoksa hava çok mu karardı? Bilmiyorum. Aa, oğlum hatırlatsana bak, unutuyorduk az kalsın. Kalk. Kemiği unutuyorduk Kadife. Şimdi burada tabii ki de vahşi doğadayız. Bunu unutmayalım. Her zaman hatırlayalım. Her daim hatırlayalım. Şimdi haritaya bakıyoruz. Dümdüz gidiyoruz buradan. Bir sürü yollar, dereler geçtik. Vahşi doğadayız. Kadife buradan geçebilecek misin kızım? Sen dişisin artık yani. <laughs> Senin artık kaçarın yok. Hayır hayır hayır. Sakın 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 sakın. Aşağı düşersen çıkamayız oradan. Aa. Senin böyle bir yeteneğin mi vardı da? Benim haberim yok. Orada bir tavuk gördüm sandım ama. Tamam, çok iyisin. Gel şöyle gidelim. Kemik bizi takip et. Sana güveniyorum yani. Sen çok hızlı, atik bir köpeksin. Adamsın işte, böyle gel peşimden. Şimdi bakıyoruz. Dümdüz ilerliyoruz. Dümdüz ilerlemeye devam ediyoruz. Bu arada bir sürü bir sürü bir sürü derin mağaralar buluyoruz burada. Oo. Şu dibine bakın. Şu dibine bakın.
Neyse devam edelim biz yola. Gel gel benimle beraber. Kemik gel oğlum. Çok meraklısın Kemik. Aşırı her yer şeye meraklısın derken. Evet, bataklık biyomuna doğru geldik. Bataklık biyomuna geldik. Yine karşımızda bir göl ya da artık neyse. Şu ileride birazcık daha geçecek yer var gibi ama yine de emin olamıyoruz. Bu arada gün batmak üzere. Gün batmak üzere maalesef. Vahşi doğada olduğumuz için biliyorsunuz ki hiç zaman kaçırmayacağız bunu, değil mi Kadifeciğim? Artık sen bunları göre göre alıştın diye düşünüyorum. Kemik sen de alış artık bu vahşi doğaya. Burası böyle. Evet, bunu yine alamıyorum. Ben aldım, tamam. Şimdi akşam oluyor aslında. Biz burada şuradaki yünle beraber koyunumuzu da alalım. Tamam. Bak sen çok akıllı bir köpeksin ya. Kadife orada bekliyorsan hep peşimdesin. Tamam, sen etin peşindesin galiba da üzerimdeki etin kokusunu alıyorsun bence. O kadar et var ki üzerimde kaç kilo. Ondan dolayı biraz da sanki ya kemik. Ama hiç önemli değil. Şimdi yanı başına uyuyacağım senin Kadife. Ondan sonra bir sonraki günde yolumuza devam edeceğiz.